Kiki okula başlıyor. Sabah güneşi perdelerden süzülüp Kiki'nin odasına doldu. Kiki yatağından heyecanla fırladı. Çünkü bugün sıradan bir gün değildi. Bugün ilk kez okula gidecekti. İçinde hem merak hem de heyecan vardı. Annesi yanına gelip saçlarını okşadı. "Hazır mısın Kiki? Yeni arkadaşlar, oyunlar, şarkılar seni bekliyor," dedi yumuşak bir sesle. Kiki gülümsedi ama gözlerinde belli belirsiz bir çekingenlik vardı. Sırt çantasını takarken küçük oyuncak ayısını kucağına alıp "Sen bana cesaret verirsin, değil mi?" diye fısıldadı ayısına. Kiki'nin kalbi hem hızlı hem de tatlı bir ritimle çarpıyordu. Okula geldiklerinde Kiki meraklı gözlerle etrafı izlemeye başladı. Bahçede rengarenk çantalarıyla koşuşturan bir sürü çocuk vardı. Kimi gülerek oyun oynuyor, kimi çekingen bakışlarla etrafı inceliyordu. Sınıfa girdiklerinde öğretmenin sıcak gülümsemesi Kiki'yi biraz rahatlattı. "Hoş geldin Kiki, bugün bizimle olduğun için çok mutluyum," dedi öğretmeni. Kiki'nin kalbindeki kaygı yavaş yavaş küçülmeye başladı. Kiki sınıfına bakarken birkaç çocuk yanına geldi. "Merhaba, ben Derin," dedi kızlardan biri gülümseyerek. "Ben de Arda," diye ekledi başka bir çocuk. Kiki biraz çekinerek "Merhaba, ben de Kiki," dedi. Çocukların gülümsemeleri Kiki'nin içine sıcaklık doldurdu. Yavaş yavaş sınıftaki yabancılık yerini merak ve neşeye bırakıyordu. Bahçeye çıktıklarında öğretmen top oyunları getirdi. "Kim oynamak ister?" diye sorunca herkes "Ben, ben" diye bağırdı. Kiki de cesaretini toplayıp elini kaldırdı. Top eline geldiğinde biraz tereddüt etti. Ama arkadaşları "At bana Kiki" diye seslenince heyecanla topu fırlattı. Herkes kahkahalar atarak koşuyordu. Kiki artık oyunun bir parçası olmuştu. İçinde küçücük bir mutluluk çiçeği açmıştı. Öğle vakti yemekhaneye girdiklerinde masalar hızla doldu. Kiki bir tepsi aldı ve boş bir masaya oturdu. Çevresinde herkes arkadaşlarıyla gülüşüp konuşuyordu. Kiki sessizce yemeğini yerken içinde hafif bir yalnızlık hissetti. "Acaba ben de bir gün masamı paylaşır mıyım?" diye düşündü. Tam o sırada sınıf arkadaşı Elif yanına geldi. "Seninle oturabilir miyim?" dedi. Kiki'nin gözleri parladı. "Tabii," diye cevap verdi. Beraber yemeklerini yerken sohbet ettiler. "Ben köfteyi çok seviyorum. Sen neyi seviyorsun Kiki?" "Ben de makarnayı," dedi Kiki gülerek. O an Kiki'nin içindeki yalnızlık bulutu dağıldı, yerini dostluğun sıcaklığı aldı. Gün bittiğinde Kiki annesiyle eve döndü. Kapıdan girerken yüzünde kocaman bir gülümseme vardı. Ayakkabılarını çıkarmadan sevinçle "Okul çok güzeldi!" diye bağırdı. Evi neşesiyle dolduran bu ses anne ve babasının kalbine de mutluluk kattı. Akşam yemeğinde Kiki heyecanla anlatmaya başladı. Bahçede top oynadık. Öğretmenim çok güler yüzlüydü. Yemekhanede Elif benimle oturdu. Annesi gözlerinin içine bakarak "Ne güzel arkadaşların olmuş" dedi. Babası da "Seninle gurur duyuyoruz Kiki" diye ekledi. Kiki ilk günün sonunda sevildiğini ve güçlü olduğunu hissetti. Yemekten sonra Kiki renkli kalemlerini çıkardı. Defterine kocaman bir güneş çizdi. Altında gülen yüzlerle oynayan çocuklar vardı. Yanlarına küçük bir ayı da çizdi. Çünkü o gün cesaretini ayısından almıştı. Resme bakarken "Bu benim en mutlu günüm" diye fısıldadı. Gece olunca annesi Kiki'yi yatağına yatırdı. "Bugün çok güzeldi" dedi gözlerini kapatırken. Kalbi artık korku değil, güven ve mutlulukla çarpıyordu. Uykuya dalarken ertesi gün okulda yeni arkadaşlarıyla oynayacağı oyunları hayal etti. Tatlı rüyalar Kiki. Değerli veliler, okula ilk adımlar bazen minik kalpler için heyecan, bazen de biraz kaygı demektir. Ama bilin ki bu yolculuk keşiflerle, arkadaşlıklarla ve yeni öğrenmelerle dolu çok güzel bir başlangıçtır. Çocuklarımızın yanında siz değerli velilerimizin desteği, sabrı ve sevgisi oldukça onların uyum süreci çok daha kolaylaşacak. Biz öğretmenler olarak her adımda onların yanındayız. Gelin hep birlikte çocuklarımız için güvenli, mutlu ve sevgi dolu bir okul hayatı inşa edelim.